Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ininal kartlarda, yeni Visa ininal kartlarda nasıl şifremizi değiştirebiliriz sizlere onu göstereceğim. Yeni bir özellik geldi arkadaşlar. Ee, kendi e, Instagram sayfamda dolaşırken bir şey gözüme çarptı. İninal e, cüzdan uygulamasında normalde arkadaşlar şifre değiştirme işlemlerini e, şifre değiştire bastığımızda şifremizi kendileri değiştiriyordu. Bu sefer arkadaşlar istediğimiz herhangi bir şifreyi kendimiz katabileceğiz. Tek yapmamız gereken buradan herhangi bir kartımızı seçiyoruz. Yapacağımız işlemleri, misal ben bu kartta işlemlerimi yapacağım. Şifreyi bu kartta değiştireceğim. Şifremi giriyorum arkadaşlar burada. Bir saniye. Şifremi girdim. Ardından karta basıp kart işlemleri bölümüne geliyorum ve kart şifremi yenile bölümüne basıp, bu arada arkadaşlar üç tane hakkımız var. Kart şifresi değiştirmede üç tane hakkımız var. Şifre değiştire bastım. Şimdi yeni şifremizi giriyorum arkadaşlar. Şifremizi girdik. Kaydede basıyorum. Gördüğünüz üzere yeni kart şifrem başarıyla değiştirildi seçeneğini gördükten sonra işlemimiz başarılı e, olmuştur demektir arkadaşlar. E, videomu beğendiyseniz like atmayı arkadaşlar, beğenmediyseniz de dislike atmayı. Evet, sizin burada arkadaşlar görüşleriniz benim için çok önemli. Beğenip beğenmediğinizi bu şekilde ben öğreneceğim. E, yorumlarda da arkadaşlar herhangi bir görüşünüz varsa onları belirtirseniz sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.